İşte okul kapılarına sakın uyuşturucu satıcılarını yaklaştırmayın gibisinden bir tedbir var. Böyle tedbir olur mu?
Evet.
Yani adam kapıdan kovarsın bacadan girer, bacadan kovarsın kapıdan girer.
Evet.
Uyuşturucu isteyen gençliğin oluşmaması önemli.
Evet, inşallah.
Evet.
Gençlerin uyuşturucuyu istememesi önemli.
İnşallah.
Evet, inşallah.
İstedikten sonra bulur o zaten.
Evet.
Yani illa okul kapısının satılması şart değil ki.
Evet.
Çıktı mı gider ilgili semte, ilgili yere gider bulur. Bu da aman çocuklar işte uyuşturucu zararlıdır, yanaşmayından. Yani bunu kimse dinlemez.
İnşallah, evet.
Yani böyle böyle izah olmaz. Aman içki içmeyin size dokunur. İşte karaciğerinize zarar verir. Yani dinler mi adam onu?
Dinlemez.
Asıl çözüm Allah korkusu, Allah sevgisi, derin iman,
İnşallah.
İnşallah.
cennet sevinci, Allah'a iman sevinci, Allah'ın rızasının sevincidir. Aşk içinde yaşayan bir insan uyuşturucuya, muyuşturucuya falan ihtiyaç duymaz.
Evet, inşallah.
Allah aşkı olmadı mı, Allah'a karşı muhabbet olmadı mı ruh boşluk içinde kalır.
Evet.
Ve yanmaya başlar. Yandım mı adam Novaljin alacak durumda olmuyor işte.
Evet.
Gidiyor uyuşturucu alıyor.
Evet.
Ruhu cayır cayır yanar.
Evet, inşallah.
Yani bütün sinirleri falan yanar. Hücreleri isyan eder. Ya vücudu isyan eder. Dayanamaz bir insan. Ya imansızlık çok zordur.
Evet.
Sevgisizlik çok zordur. Tutkuyu yaşamamak vücudun kaldırabileceği bir şey değildir.
Evet, inşallah.
Vücut hep aşkı arar. Vücut hücreleri hep sevgiyi arar. Bulamadı mı kendini yakmaya başlar. Cayır cayır yakar.
Evet, inşallah.
O zaman adam işte eroin, esrar, kokain, hap, şu bu falan bunlara giriyorlar.
Evet.
Olmazsa da tiner bilmem ne başka şeyler buluyor.
Evet.
Yani bulur. Bunun çözümü Allah aşkının insanların kalbine nakşedilmesidir.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Allah muhabbetinin nakşedilmesidir kalplere. Allah aşkına coşan bir adam niye uyuşturucu içsin?
Evet, inşallah.
Hem haram olduğunu da bilir, hem de ihtiyaç da duymaz ayrıca.
Evet. Evet.
Ama adama haramlığı anlatılmazsa, Allah aşkı, Allah coşkusu anlatılmazsa, hücreleri yanıyor adamın artık yani. Allah azap ediyor, canı yanıyor.
Evet.
Onu o şekilde kurtulacağını düşünüyor o zaman.
Evet.
Tabii.
İnşallah.
Onun için eğitim derken, Darwinist eğitimin durdurulması, materyalist eğitimin durdurulması, materyalizm ve Darwinizmin yanlışlıklarının gençlere anlatılması, doğruların onlara bildirilmesi çok önemli.
Evet.